Mermer, taşın içindeki sanat ve bilimin gizemi. Mermer, İlk bakışta sıradan bir taş gibi görünse de, aslında insanlık tarihinin en değerli yapı malzemelerinden biridir. Antik çağlardan günümüze kadar heykellerde, saraylarda, tapınaklarda ve hatta günümüzün modern mimarisinde bile kullanılmaya devam etmiştir. Mermer nasıl oluşur? Mermer, kireçtaşının veya dolomitin milyonlarca yıl süren yüksek basınç ve sıcaklık altında metamorfizmaya uğramasıyla oluşur. Bu süreçte taşın içindeki mineraller yeniden kristalleşir ve o eşsiz desenler ortaya çıkar. Yani mermer, aslında doğanın uzun yıllar boyunca yavaş yavaş şekillendirdiği bir sanat eseridir. Tarihten günümüze mermerin yolculuğu. Antik Yunan ve Roma, heykeltıraşlar için en gözde malzemeydi. Michelangelo'nun ünlü Davud heykeli saf beyaz mermerden yapılmıştır. Osmanlı dönemi, İstanbul'daki Topkapı Sarayı, Süleymaniye Camii ve daha pek çok yapı mermerin ihtişamıyla süslenmiştir. Günümüz, modern binalarda, zeminlerde ve dekorasyonda hala lüksün simgesi olmaya devam ediyor.